HolyGamers'tan herkese merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir seriyle karşınızdayım. Ee, bu seri Minecraft icatları, hani harita yapımlarından ayrı olarak bu bölümde nasıl desem, mesela harita yapımlarında haritalarda kullanılabilecek şeyleri gösteriyorum. Yani haritada böyle yapılabilecek güzel şeyler. Bunda da Minecraft icatlarında da kendi yaptığım Minecraft icatlarını tanıtıyorum ve hepsinin haritasının linkini koyacağım. Yani mesela bu bölümün şu an description'da, açıklama kısmında e, bu map'i şimdiden bulabilirsiniz. Yani onu ben bir söyleyeyim önceden. <clears throat> Neyse. Şimdi bu bölümde göstereceğim şey arkadaşlar. Evet, geçemedik. Şu gördüğünüz bloklarla ev yapmak. Şimdi nasıl derseniz önce bir şunları sıra aslında gerekmiyor da ben kendi kafama göre şöyle bir sıraladım. Tamam, şimdi. Şurada gördüğünüz bir adet diamond block, bir adet emerald block, bir adet iron block ve bir adet glowstone yazısı malzemeler. Yani benim yapmak istediğim, şimdi aklıma şöyle bir şey geldi. Dedim ki insanlar gelsinler, yani malzemelerini istediği yere koysunlar. Ve koyduklarından sonra e, bir ev oluşsun. Hani fiyatını buraya koysunlar. Her neyse ya da istediği malzemesini ve burada ev oluşsun. Ben de ya malzeme koyacaktım. Hani mesela tuğladan bir ev yaparsınız. Buraya beş on tane tuğla koy der. Tuğla, evet, tuğla koy dersiniz. on tane tuğla koyar falan filan. Neyse. Ve bunu denedim. En sonunda yaptım. Şimdi bakın, bir adet diamond block, bir adet emerald block, bir adet iron block, bir adet glowstone hemen koyalım. Sırası hiç fark etmiyor. Direkt koyuyorum şimdi. Block of diamond. Diamond block yerleştirildi. Emerald block yerleştirildi. Iron block yerleştirildi. Glowstone yerleştirildi ve eviniz yaratılıyor diyor. Ve böyle bir ev çıkıyor karşımıza. Ee, küçük yaptım. Şey yani çok şey yapmak istemedim. Büyük yapmak istemedim. Ona çok uğraşamadım. Neyse. Gördüğünüz gibi kullanılabilir chest, furnace ve crafting table. Ardından bunu silmek istiyorsanız da buraya bir sandstone koyuyorsunuz ve koyuyorsunuz ve eviniz siliniyor deyip evimizi siliyor. Peki bunu nasıl yaptım? Şunları bırakayım. Evet. Şimdi yani sistem gerçekten basit. Zor, bilmiyorum nasıl görünüyor buradan ama bence basit bir sistem. Şimdi arkadaşlar şunu bir kapatayım şuradan. Böyle göstereyim. Şimdi şu an bunu tabi bir nokta yedinin snapshot'ını yapıyorum. Bunu da söylemek isterim. bir nokta yedi ile gelecek olan ko-, e, komutlarla yapıyorum. Bunu söylemeden zaten aman yani kimse bir nokta altıda denemeye çalışmasın. Neyse. Şu test, öncelikle test for block komutunu size söyleyeyim. Bildiğiniz gibi test for komutu vardı. Mesela test for at p falan yazıyordunuz. Mesela şöyle test for at p yazıyorduk ve mesela ne olmasını istiyorsak mesela radius üç. Yani üç blok yakınındaki adamı bulunca şey yollayacak. Bu test for block da E, yazdığınız koordinattaki bloğu bulunca direkt, e, bir redstone sinyali veriyor. Yani mesela ben burada ne yapmışım? Bakın. Test for block. E, şu kom-, şey yazıyorsunuz. Nedir o? X, Y, Z koordinatları yazıyorsunuz ve bloğu yazıyorsunuz. Fakat bu herhalde bug'dır, niye bilmiyorum. Gördüğünüz gibi bin dört, eksi bin dört, e, bin dört yüz otuz bir yazdım fakat burada bin dört yüz otuz gösteriyor. Normalde bakın burada bin dört yüz otuz, pardon evet otuz, bakın şurada parantez içinden bahsediyorum. Fakat oraya bin dört yüz otuz bir, bir yukarısını yazmanız gerekiyor. Çünkü yani hatta otuz yazıp bakabilirsiniz. Burada yirmi dokuz falan çıkar. Ee, bilmiyorum, herhalde bug'dır bu. Neyse onu geçtim. Buraya, ee, şey yazıyorsunuz. Hani hangi bloğun olması gerektiğini, ama başına Minecraft yazmanız lazım. Sonra iki nokta üst üste ve glo-, e, bloğun adını. Mesela ben buna gidip direkt, e, Glowstone seksen dokuzda sanırım ya da doksan sekiz, her neyse. E, kodunu yazıp hani yani bloğun kodunu yazıp, e, şey yapamam. Olmaz yani, bloğun kodunu şu an kabul etmiyor. Herhalde kabul eder yakında. Yani şu an Minecraft yazıp iki nokta üst üste koyup Glowstone, yani istediğiniz bloğun adını yazmak zorundasınız. Şimdi benim burada yaptım. Bu tekrarlayıcı hepsi için geçerli. Hepsinde ayrı bir blok şey yapıyor. Bunda diamond block. Bu mesela diamond block'ta birleşik yazamazsınız. Alt tire koymanız gerekiyor. Burada emerald block. Burada iron block. Burada da sandstone. Şimdi arkadaşlar burada glowstone, mesela glowstone'u şuraya koyduğumuzda buradan sinyali verdi. Tabi bu hep şey yaptığı için, taradığı için, e, hani hep çalıştırıyor, tekrarlıyor. En sonunda oldu. Bu buradan bunu sinyali verdi. <clears throat> Burada glowstone yerleştirildi yazısı çıktı. Sonra bu söndü. Bu yandı. Ve ardından set block komutumuz. Evet, direkt set block komutunu size göstereyim. Şöyle bir komuttur arkadaşlar. Mesela hemen set block, ee, bir dakika, koordinatlara bakalım. Şuraya ben mesela evet eksi on dört on dokuz. Bunda şey yazmıyorsunuz, bir üstünü yazmıyorsunuz. elli altı beş yüz seksen iki. Ve hangi komutu istiyorsan, şey istiyorsanız bu sefer, e, kodunu yazıyorsunuz. Mesela ben seksen dokuz istiyorum. Şimdi bakın. Hemen şöyle göstereyim size. Burada, aa, bir dakika pardon. Demek ki evet, bunda da bir üstünü yazıyorsunuz.
Niye bu öyle oluyor? Hayır, hiçbir fikrim yok ama artık demek ki bir bug'dır yani. Öyle olması lazım. Düzeltirler en yakın zamanda. Gördüğünüz gibi orada bir blok oluşturuyor. <clears throat> Şimdi bakın. Dediğim gibi buradan işte enerji geldi. Bu yandı. Set block. Şuradaki mesela biz buraya glowstone koyunca bildiğiniz gibi yok oluyor. Mesela ben buraya ilk şunu koyayım. Ee, biz buraya glowstone koyunca kayboluyor. Çünkü bu bunu taradı. Onu orada gördü. Sinyalimiz verdi. Ve tam yine o koordinatı. Yani yine bu şu an yünün bulunduğu koordinatı. Normalde o da tabi glowstone bulunacak. Onun yerine hava bloğu koydu. Yani sıfır air. Bu kadar yani. Onun yerine hava yapıyor orayı. Direkt hava bloğumuz yapıyor. Hepsinde aynı. Yani bunda diamond block bulunca sinyal gönderiyor. Şuradaki sönüyor. Diamond block yerleştirildi diyor. Yanıyor ve hava koyuyor. Hepsinde hava koyuyor aynı koordinata. Ve bundan da, da hiçbir fark yok. Hepsinde mesela bunda sandstone. Sandstone'a birazdan geleceğim. Iron block. Emerald block. Hiçbirinde hiçbir fark yok. Peki şimdi nasıl çalışıyor yani onu göstereyim ilk bir. Şimdi arkadaşlar ee, dörtlüğünde hani iyi ee, nasıl desem hani dört tane malzeme koyuyoruz gördüğünüz gibi. Peki dördünü de hani illa koymanız gerekiyor. Mesela üç tanesini koyarsak olmaz. Bunu nasıl sağlıyoruz? Şimdi ben bunların hepsini geri itersem bu söner, bu yanar ve bu komutumuz çalışır. Tabi bu ayrı bir şey. Bunu daha sonra göstereceğim. O evi spawnlayan, bu evi yapan ve bu da evi silendir. Onu en son göstereceğim. Neyse. Şimdi bakın. Ben buradan mesela geldim. Şöyle alayım diamond bloğumu. Koydum. Evet, olmadı çünkü açık değil. Bir saniye. Evet. Ben bunu yaptım. Koydum mesela, diamond block yerleştirildi dedi. Orayı hava yaptı gördüğünüz gibi. Sonradan bakın bu geri gitti. Şimdi bu nasıl oldu? Bu flip flop sistemimizde önceden de söylemiş olmam lazım. Flip flop sistemi. Şöyle göstereyim. Buradan enerji geliyor. Bunu hemen harekete geçiriyor. Bu bir süreliğine, yani çok kısa bir süreliğine buraya geçip hemen yine aşağı iniyor. Orada buradan elektrik gidiyor ve bu bunu geri itiyor. Şimdi büyük ihtimal anlamadınız. Zaten ben de anlatamadım. O yüzden şöyle bir, bir saniye, sen de gel abicim, anlatayım. <clears throat> Şimdi flip flop yapmak için öncelikle istediğiniz gibi şunu koyuyorsunuz. Neyse, bunu birazdan koyayım. Sonra buraya bunu koyuyorsunuz. Ardından bunu buraya.
Sonra bunu buraya ve bunu da buraya. Ardından da bunu buraya. Bu kadar. Bunu koyarsanız gördüğünüz gibi orada kaldı. Hani tabi bu elektrik bir daha gidecek. Çünkü çok hızlı. Hani hızına yetişemiyor bunun. Ve orada bırakıyor. Piston gördüğünüz gibi çok fazla hızlı gittiği için onun hızına yetişemiyor. Mantık bu. Yani ben şimdi Diamond Block koydum. Geri çekti. Sonra efendim mesela gideyim şuradan Glowstone'u koyayım. Glowstone yerleştirildi dedi. Glowstone hangisiymiş? Buymuş. Bu Glowstone. Evet. Gördüğünüz gibi bu da geri gitti. Neyse ben şimdi bunların hepsini tekrar ya da geri yapmaya gerek yok. Hemen şöyle göstereyim size. Bu da buraya gitti. Bu da buraya gitti. Ve eviniz yaratılıyor dedi çünkü buradan elektrik geldi. Eviniz yaratılıyor dedi. Ardından elektrik gelip bunu harekete geçirdi ve bu da evi yarattı. Bunun mantığını da size söyleyeyim. Bunu göstermeyeceğim. M C Edit filter bu. Ee, şeyin videonun altına description kısmına atacağım. Ee, mesela evi yapıyorsunuz. Oraya hemen seçip filter'ı tıklıyorsunuz ve hemen size bu iki tane şeyi otomatik olarak yaratıyor. Bu, e, şey, evi yaratmaya, yani istediğiniz yapıyı yaratmaya, bu da silmeye yarıyor. Tabii onda şöyle bir şey yaratıyor. Hani şunların tabii hiçbiri yok. Böyle direkt buralarda düğme oluyor. Fakat gör, düğme yerine istediğiniz redstone şeyini getirebilirsiniz. Neyse. Şimdi silmeyi gösteriyorum. Silme, e, daha basit. Çok daha basit yani diğerinden. Şimdi biliyorsunuz, şimdi biz bunu yaptık. Bu da sandstone gelince tarıyor bunu. Eviniz siliniyor diyor. Sönüyor, yanıyor ve oraya yine havamızı koyuyor. Sonra evet. Şimdi buradan flip flop falan yapmıyoruz. Direkt buna geldik. Şimdi ben bundan iki yerden birden elektrik gitmesini istiyorum. Neden? İlk olarak tamam evi siliyorsun. Hadi direkt eve götürebilirdim bunu. Evi silmeye götürebilirdim. Ama evi siliyorsun da bu hep açık kalıyor. Bu hep açık kalırsa ne olur? Yani bir daha evinizi siz yaratamazsınız. Tekrar mesela bu koyduğunuz bloklar vardı ya, şunlar. Bunları tekrar koymak için, yani resetlemek için tekrar onları koymanız gerekiyor olurdu. Bunu gidermek için şimdi iki tane yere gitmesini istiyoruz elektriğin. Bir buradan gidiyor, evi siliyor. Aynı zamanda da bunu söndürüyor, bunu yakıyor. Bu da geliyor buradan aşağı iniyor ve gördüğünüz gibi bakın. Buradakileri tekrar yakıyor. Onu nasıl yaktığını da göstereceğim. Bunlar tekrar yanınca da bunlar hemen bir ileri daha gidiyor. Hemen buraya gidiyor hepsi. Şöyle hepsi buraya gidiyor. Çünkü hepsinden geçiyor. Şimdi onu nasıl yaptığımı göstereyim.
Bir saniye şöyle. Evet, onu nasıl yaptım göstereyim şimdi. Bakın normal, evet geliyorsunuz. Şunun altına şöyle göstereyim hatta. Bir saniye. Evet. Geliyorsunuz, böyle bir yer kazıyorsunuz. Yani bir birim altına inip böyle kazıyorsunuz full. Ve hepsinin altına torch koyuyorsunuz. Redstone torch. Ardından bir birim daha kazıp şurayı saymayın bir. Aa, hemen hepsinin ikisinin, yani bunun altına, torchların altına bir torch daha koyuyorsunuz. Gördüğünüz gibi torchların altına torchlar. Şöyle kıralım artık. Ve ardından bu şey, e, bu ne işe yarıyor onu da göstereyim. Bu eğer yanık kalırsa bu da yanar hep, olmaz. Bunu koyduk. Söndü. Ve buradan elektrik geldi. Bunu söndürdü. Bu yandı. Yani bu da yandı. Bu gitti bir kere. İkinci olarak. Evet, giremedim. Heh, elektrik şuradan, daha demin gördünüz. Şuradan geldi. Buradan geçti. Bunu söndürdü. Bunu yaktı. Bu çalıştı. Ardından oradan buradan geçti. Ve buraya geçti. Bu kadar basit arkadaşlar. Bir saniye geliyor. Kusura bakmayın, annem çağırdı. Geldim. Dediğim gibi nerede kalmıştık? Evet. Buradan hepsine tekrar geçiyor. Bu zaten sıra sıra gidiyor hepsine. Anladınız. Hmm, şuradaki sönüyor, buradaki yanıyor ve bunlar hepsi tekrar resetleniyor. Aynı zamanda da diğer elektrik geliyor, buradan evinizi siliyor. Bu kadar basit. Bunun mantığını anlatayım biraz. Şu spawner'da pig spawner diye gözüküyor. Neden pig spawner gözüküyor? Çünkü o yani bir kum. Bu normalde bunların hepsi kum. Nasıl kum diyecek olursanız, evet, nefes nefese kaldım biraz. Annem biraz koşturdu. Neyse. <coughs> Pardon. Şimdi bu alttaki şunu tekrar spawnlıyor. Onu bir kere söyleyeyim. Şimdi şu lavın amacını pek anlayamadım fakat anladığım kadarını söyleyeyim. Buradan elektrik gelince amaç bunu yok etmek. Bunda da bunda da ikisini de yok etmek. Bunu yok ettiğince, hatta hemen göstereyim. Yok ettim. Yani vurdum bir kere, damage yedi ve gördüğünüz gibi gitti. Bu damage yedi. Buna bir kere vurdum ve gördüğünüz gibi tekrar geldi. Bu damage yiyince mesela bu kırıldı diyelim. Bu bunu tekrar spamlıyor. Yani bu her zaman burada kalır. Bu anladığım kadarıyla da bu buraya ışınlandırıyor. Yani buraya, yani kaç tane mesela burada kaç tane blok varsa hatta burada yazar kaç tane şey spawn edeceğini. Burada olanları şuraya atar. Yani onları kum olarak atar ve onların hepsi burada spawnlanır.
Yani siz ne işaretlerseniz filter'da, neyi seçerseniz, neye filter derseniz, hani çalıştırırsanız bu filtreyi, bu bunun içindedir. Ve onu buraya atarak sile şey yapar. Burada yok eder ve oraya gönderir. Burada da havaları diyebiliyorum. Hani yok ediyor ya da yani direkt bunu yok ediyor işte. Aynı şeyi yok ediyor. Bunun şeyde bu, fakat benim yeni bilgisayarda ancak kasmıyor. Bu bile normalde hani normal bir bilgisayarda kasma yapabilir. O yüzden şey yapmayın yani, çok böyle büyük yapılar yapmaya çalışmayın. İyi bir bilgisayarınız varsa istediğiniz gibi yapın. Neyse. Bu bölümden de bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, e, yorum atmayı unutmayın. Herkese iyi günler arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz.